İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Havuz başında hurma, çapkın karşımda durma. Havuz başında hurma, çapkın karşımda durma. Kipriklerin ok olmuş, yeter kalbime vurma. Kipriklerin ok olmuş, yeter karşımda durma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben.